QR kod okutmalı yarışmamız uygulamada 15.30'a kadar devam edecek. 15.30'da sonlandırılıp yarışmanın sonucundaki aracımızı ödüllendireceğiz. Sizlerden ricamız araçlarımızda bulunan QR kodlardan seçiminizi yapmanız ve bütün araçlarımız çok güzel ama sembolik olarak en güzelini seçmek için QR kod okutmanızı rica ediyoruz ve puan vermenizi rica ediyoruz. Alanımızın ortasında bulunan aracımızda QR kod bulunuyor. Herkes oradan okutup puanını verebilir efendim. QR kodlarımızı ortadaki araçtan okutup puanlarımızı verebiliriz.
Oğlum o araba 106 niye
Oho, kaç tane topladı?
Bu çektin ya fotoğraf. Bence en iyisi o minicik olan. Ya.
Güzel.
Jantı da güzel.
Evet, alanın ortasında bulunan araçta araca gelip imzanızı atabiliyorsunuz. Aynı zamanda QR kod okutup diğer araçlara da oy verebiliyorsunuz. Alanın tam ortasında bulunan araç. İmza atıp QR kodu okutup diğer araçların oylamasını buradan yapabiliyorsunuz. Evet, ortada bulunan araçtaki QR kodu okutup diğer araçlar için oylamayı buradan yapabiliyorsunuz.
Güzel araba. Hatta bende bunun oyuncağı da var.
Çok iyi Kutay. Şunun güzelliğine bak. Çok iyi ya.
Değil mi?